Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber silah oyunu oynayacağız. Samir de var yanında, bak şimdi hile yapıyor.
Ben siyahım arkadaşlar. O Şimdi ise oyun başlasın.
Ben de sarıyım arkadaşlar. Gel la buraya.
Gel lan, olamaz, sarı kazandı. Yukarıda yazıyor.
Arkadaşlar. Dostlar, söylediğim gibi ben artık Azerbaycanca konuşuyorum.
Oğlum sarı kazandı.
Ben artık Azerbaycanca konuşuyorum arkadaşlar. Azerbaycanlıyım. Qarabağ Azerbaycandır. Başlayalım.
Oh, kazandım. ne güzel.
Oğlum sen de-
Ne güzel. Hadi arkadaşlar. Gel lan buraya. Oh, kafamdan fena vurdu.
Boğazından vurdum, ne kafası. Kafa atmayı bile bilmiyorum ben.
Gel lan, işim bitti lan. Ben siyahım arkadaşlar. Al bakalım, siyah kazandı. Pa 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 po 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 ateş. Siyah kazandı. Ateş. Siyah kazandı.
Sarı.
O sarıymış. Ateş. Olmadı. Ateş. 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 Tam kafadan olamaz. Kafadan kafadan vuruyoruz.
Ben şöyle havaya kaldırayım.
O bacağında oğlum vurdum. Oğlum bacağında vurdum var ya seni. Karnından vurdum. Aa, sen vurmuşsun.
Ben vurdum, sen kırdın.
Bacağından vurdum.
Siyah. Siyah efendi. Sınırları aşıyorsun ama sen.
Tam kafadan headshot.
Görürsün sen şimdi şartı. Ben şöyle havaya kaldırayım.
Kaldır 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 hadi kaldır.
Tulumba tatlısı yedireceğim sana.
Kazanan siyah headshot. Ateş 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 ateş.
Ne ateşi canım, ben daha oyunu bulmadım.
Oyun kasıyor arkadaşlar. Oh, iki tane vurdum sana.
Siyah mı?
Ah, siyah kazandı yine. Seni var ya ben.
<laughs> Yere sık.
Siyah.
Yok, tam ayağının yanına. Sarı kazandı.
Oğlum yukarı sıktın kazandın lan, böyle bir şey olmaz.
Ya.
Ben de sıkarım yukarıya doğru.
Sık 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 sen. Bak ben sıkıyorum bir sürü. Sıksana yukarı.
Mideden.
Mide fesatı keçirdim.
Mideden vuruyor seni.
Arkadaşlar, Türkçe'ye alışık olduğumuz için Azerbaycanca konuşmak benim için biraz zor.
Ama yine Azerbaycan değil.
Dilimiz artık Türk diline alıştı. <laughs> Azerbaycan'dan geçtik Türkiye'ye.
Sarı.
O siyah,
Siyah oldu sonra sarı.
Ne oldu? Bu oyun çok değişik. Var ya arkadaşlar, oyunda bir hata var. Oyunu yapan tam yapmamış Yani.
Sarı. <laughs>
Oyunu yapan biraz kasıklamış. Oyun galiba yeni.
Evet, yeni olacak tabii burada.
Yoksa bu Sarı.
Kafadan vurdum.
Oğlum headshot vuruyor adamlara.
Saçına vurdum ya sen saçına. Saçta da adam ölmez yani tüy.
Mermiyi dolduruyorum.
Bak oğlum, silah tehlikeli şey. Oynama silahla.
Oğlum Siyah idi sarı oldu lan.
Sarı. <laughs> Benim kaskım var yani.
Siyahtı sarı oldu. Oyunda hata var.
Bak.
Bak sarıydı siyah oldu.
Oğlum güzel oldu ama.
Sarıydı siyah oldu.
Ah, beyne sıkacağım la sana la. Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun oğlum sen? Ne diye bağırıyorsun sarı?
Oğlum ben sana vurdum, sen kazandın. Böyle bir şey olmaz.
<laughs>
Oyunda kesinlikle hata var lan. Bu ne? Siyah.
Sonra sarı olacak.
Duvara sıktım, kazandım.
Samir, bir yere sıkar mısın? Bacağının altına.
Bacağına sıkacağım seni.
Bak ben bacağımın altına sıkıyorum.
<laughs> Bacağına neden vuruyorsun kardeşim?
Bacağına vurmadım, bak yere vuruyorum.
Bacağına vuruyor. Video sonu getir hadi. Oyun kasıklı.
Oğlum sen neden kötü kötü konuşuyorsun? Daha var videonun bitmesine.
Oğlum oyun kasıyor, başka bir yer yok bence. Böyle oyun mu olur? Oyun kasıyor bildiğin. Oyun kasıyor, <laughs> oyun mantıkları pek değil. Güzel değil oyun. Kasması da kötü. Kulağından vurdum adam mesela.
Ben de senin saçından vurdum. Bak benim şık gözlüğüm var.
Yani siyahtan vurunca da ölünmez.
Ben senin gibi mırık değilim la.
Ben de sen gibi sakallı değilim la.
Oo sakal güzel.
Siyah.
Ben sakalıma bayılıyorum.
Bak şimdi.
Koruma gibi gözüküyorum. Siyah paltar bende olsa güzel olurdu.
Sarı kazandı. Çünkü ben bacağıma sıktım. Hadi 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 hadi.
Taşa vurma kardeş, mermim boşa gidiyor yani. Akıl
Gitmiyor mermi sınırsız abicim bu oyunda. Sık sık bitmiyor yani.
Sen öyle san abicim. Bak şimdi kafana indireceğim kurşunla. Sen nasıl bir adamsın la?
Pa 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 pa.
Taşla beraber benim de kolum yükseldi.
O düş. Tam bacağından.
Gel la gel gel.
Headshot vurdum.
Taş
Sniper mıyım ya ben? Headshot vuruyorum sürekli. Nişan alayım öyle vuruyorum. Nişan al abicim. Nişan nişan. Nişan önemli.
Al sana kafadan.
Oğlum kafadan headshot vurdu. Oo tüş. Tüş.
Kafadan.
Oyun kasıyor bildiğin mermiler. Biz sıkıyoruz geç geliyor. Sıkıyoruz geç geliyor. Bir yere sıksana abicim.
Tamam dur sıkayım şöyle.
Bana sık demedik.
<laughs> Keltoş ne yapıyor?
At kafanı. Keltoş. Asıl sensin lan keltoş.
Bir saniye şöyle sıkayım havaya doya doya.
Hadi bir yıl boyunca benim karnım acıkmaz. Mermi yer misin abiciğim?
Abi bende tatlı mermisi var. Tulumba tatlısı.
Tamam ben at şimdi ben de sana vereyim bir tane.
Tamam dur sen. Bir silah indir aşağı tehlikelidir bak. Ben sana tulumba tatlısı vereceğim.
Hayır.
Bak sarı yağlı tereyağı.
Tamam abicim al bakalım tulumba tatlısı. Nasıl oldu? Güzel miydi tabanca tulumbası? Oğlum!
Nasıl güzel miydi tabanca tulumba tatlısı? Böyle yedirirler.
Oh headshot vurdum headshot. Bacak.
Nereden vurdun sen, ben sen görmedim bile.
Çünkü o kadar hızlı ateş ediyordum ki.
Hilelik yapma la kartoş.
Arkadaşlar sahip ciddi. Ben bu arada hile yapıyorum size söyleyeyim.
Kandırma beni, ben filan gitmedim. Yalan yapma, hile yok bu oyunda.
Var var ben hileyi çözdüm bile. Ama sen yanındaymışsın. Görünmez mi oldun lan sen? Göremedim seni.
He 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 sen kafanda oturuyorsun.
Evet galiba kurallar böyleymiş. <laughs> Oğlum ben de nasıl bir mantık uydurduysan. Kaslarımı görüyor musun la? Ben çok kaslıyım.
Asıl sen benim kaskımı görüyor musun la?
Ateş ateş. Kaslarımı görüyor musun? Ben çok kaslıyım. Bir mermiyi işlemez. Ben 9 canlıyım.
Demek öyle ha.
Oğlum elimden vurdu lan.
Eline sıkarım la. Tabancayı yere at bak yine eline sıkarım.
Tamam. Dur bir dakika atacağım. Bekle bekle bekle.
Yere salmıyorum lan tabancayı. Ateş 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 ateş.
Ben sana şimdi ateşi gösteririm ha. Deli etme adamı.
Oğlum. Bacaktan vurdum vallahi billahi.
Bak abi sana tulumba tatlısı getirdim abicim. Bak bir tadına.
Tamam siyah. Ver bir, o zaman tabancayı yere indiriyorum ben.
Sen indir indir.
Tamam indiriyorum abicim.
İndir indir, korkma.
Korkmuyorum korkmuyorum. Seni dövmek istiyorum. Oğlum mermi havada uçtu lan. Attığımız mermiler havada mı uçuşuyordu? Haberimiz yoktu. Vallahi billahi mermiler cin mermisi. Oğlum bacaktan vurdum lan. Duvarın içinden geçti mermi. Duvarın içinden geçti. Oğlum mermilerim yok oldu. İçlerinden geçiyor mermiler. Grup heyecanla ilerliyor. Kim kazanacak? Çok heyecanlı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son kapışmamızı yapıyoruz galiba.
Evet, videoyu kapatacağım bundan sonra. Bu son mermiyi de Samir'e tulumba tatlısı olarak yedireyim arkadaşlar. Bu arada biz Azerbaycanlıyız la, konuşabiliriz. Merhaba kanka, iyi misin kanka? Salam dostlar, a dostlar, gelin dostlar, a dostlar. Sami'nin başından bir vuracağım. Kapatıyoruz videoyu, kapatıyoruz biz.